Yıl bin altı yüz elli altı. İstanbul sokakları sessiz ama gerilimle dolu. Dördüncü Mehmet henüz on beş yaşında. Devletin yönetimi annesi Turhan Sultan ve saray erkanının elinde. Ancak bu yönetim halktan kopmuş. Asker ulufe beklerken saray şatafat içinde yaşıyor. Yeniçeriler öfkeli, sipahiler huzursuz ve sonunda kıvılcım çakıyor. İsyan eden askerler ellerinde kara bir listeyle saraya yürür. Listenin başında Sadrazam Mehmet Paşa, ardından Şeyhülislam, Defterdar ve diğer yüksek makamlılar. Hepsi halkın gözünde zulmün sembolü olmuştur. Ayaklanmanın merkezi Ayasofya yakınlarında bulunan ulu bir çınar ağacıdır. O gün tam otuz devlet adamı bu ağacın dallarına asılır. Ağaç artık sıradan bir çınar değildir. Halk ona Vakvak ağacı adını verir. Efsaneye göre vakvak ağacı insan başı verir. Ve İstanbul bu efsaneye kendi kanlı gerçeğiyle hayat verir. Bu olay tarih kitaplarına Vaka-i Vakvakiye yani Vakvak olayı olarak geçer. Osmanlı tarihinde ordunun saraya doğrudan müdahale ettiği en kanlı isyanlardan biridir. Devletin içindeki çürüme halkın gözünde cezasını bulmuştur. Bu kanlı ayaklanmanın ardından devlet yönetimi el değiştirir. İsyancılar Köprülü Mehmet Paşa'yı sadrazam yapar. Sert ve kararlı bir idare başlar. Osmanlı'da disiplin yeniden sağlanır. Ama o çınarın altında asılan otuz bedenin gölgesi uzun yıllar unutulmaz. Vaka-i Vakvakiye sadece bir isyan değil, adaletin halk eliyle arandığı, çürüyen düzenin kökünden sarsıldığı bir çığlıktı. Ve o çığlık yüzyıllar sonra bile tarih kitaplarının satırlarında yankılanmaya devam ediyor.